Taha Kılınç, Fransız Parmağı. Suriye'de Baas rejiminin bir dönem en kilit adamlarından biri olan General Menaf Tlas veya Talas, geçtiğimiz hafta Paris'te düzenlenen bir toplantıda yaptığı konuşmayla dikkatleri üzerine çekti. Konuşmanın içeriğinden söz etmeden evvel Menaf ve babası Mustafa Tlas'ın kim olduklarını yeniden hatırlayalım. bin dokuz yüz otuz ikide Humus yakınlarındaki Rastan kasabasında Sünni bir ailenin oğlu olarak dünyaya gelen Mustafa Tlas, daha kurulur kurulmaz bin dokuz yüz kırk yedide Baas Partisi'ne üye olmuştu. bin dokuz yüz altmış üçte Baas'ın Suriye'de iktidarı ele geçirdiği askeri darbeye aktif biçimde katıldıktan sonra ülkenin orta kesiminden sorumlu komutanlığa getirildi. Hafız Esed'le kader ortaklığı yapan Tlas, bin dokuz yüz yetmişteki Baas içi darbede doğru yerde konumlanmasının ödülünü aldı. bin dokuz yüz yetmiş ikide Savunma Bakanlığı'na atandı. iki bin dörde kadar tam otuz iki yıl boyunca bu görevde kaldı. Suriye muhalefetinin vahşi biçimde bastırıldığı bin dokuz yüz seksen ve seksen iki olaylarında kritik bir rol oynayan Mustafa Tlas, Hafız Esed'in iki bindeki ölümünün ardından oğlu Beşşar'ın devlet başkanlığı koltuğuna oturmasında birinci derecede etkili oldu. Ordunun Beşar Esed'i benimsemesini sağlayan Tlas, oğlu Menaf'ı da etkili bir pozisyona getirdikten sonra köşesine çekildi. Arap Baharı'nın kıvılcımları Suriye'ye sıçradığında epey pragmatist bir tavırla Suriye'den ayrılarak Fransa'nın başkenti Paris'e giden ve yıllardır orada yaşayan kızının yanına yerleşen Mustafa Tlas, hadiselerin Baas iktidarını hangi istikamete sürükleyeceğini görecek kadar tecrübeliydi. Rejimin halka uyguladığı mezalimin ana aktörlerinden biri olarak sessizliğe bürünen Tlas, oğulları Menaf ve Firas'ı muhalif cepheye katılmaları konusunda teşvik etti. Menaf Tlas iki bin on ikinin Temmuz'unda firar ederek önce Türkiye'ye geldi, ardından Paris'teki babasının yanına geçti. Beşar Esed'in çocukluk arkadaşı bile muhaliflere katıldı başlıklarıyla dünya basınında epey sükse yapan ve her mikrofona konuşan Menaf Tlas'ın adı o zamanlar geçiş döneminde Suriye Devlet Başkanlığı için en uygun aday olarak bile anılıyordu. Oysa Menaf tıpkı babası gibi Baas döneminde işlediği veya işlenmesine ortak olduğu hiçbir günahtan kamu huzurunda tevbe ve rücu etmiş değildi. Hatta iki bin on yedide verdiği bir röportajda "Babam bin dokuz yüz seksen iki Hama olaylarından hiçbir şekilde sorumlu tutulamaz, kararları o vermedi, süreçteki rolü çok kısıtlıydı" diyebilmişti.
Dolayısıyla Menaf'ın yaptığı bir tevbe değil, tümüyle fırsatçılıktı. Son birkaç yıldır sesini hiç duymadığımız Menaf Tlas, nihayet on üç Eylül Cumartesi günü Paris Siyasi Bilimler Akademisi'nde Suriyeli, Lübnanlı ve Fransız dinleyicilere verdiği konferansta Suriye'nin içinden geçmekte olduğu sürece dair değerlendirmelerde bulundu. Tlas'ın konuşmasındaki en ilgi çekici kısım şurasıydı. Bütün grupları temsil edecek ulusal ve seküler bir askeri konsey kurulursa, Suriye'nin şu anda karşı karşıya bulunduğu problemlerin yüzde doksanı ortadan kalkar. Eski orduya mensup binlerce askerle ve subayla temas halindeyim. Ayrıca Suriye Demokratik Güçleri Lazkiye sahil bölgesi ve Suveyda'dan birçok isimle görüşüyorum. Herkes böyle bir konseye katılmaya hazır. Devlet başkanının yetkilerinden bir kısmının bahsettiğim konseye aktarılması gerekiyor. Böylece otoriter yönetimden kurallı bir devlet yönetimine geçiş sağlanacaktır. Suriye ordusu da kesinlikle toplumsal çeşitliliğe saygı duyacak seküler bir doktrini takip etmelidir. Ben siyaset veya iktidar derdinde değilim. Sadece Suriye'de devlet kurumlarının adalet ve güvenlik esasına dayalı olarak tekrar inşasını istiyorum. Menaf Tlas'ın sözleri Suriye'nin mevcut şartlarında zaten abes. Bir de üstüne kendisinin Baas rejiminin halka en ağır mezalimi reva gördüğü dönemlerdeki rolünü düşündüğümüzde, böyle siyaset dehası pozlarına bürünmesi hepten gülünç ve trajik. Ancak Tlas'ın tek başına ve öylesine konuştuğunu da düşünmemek gerekiyor. Fransa'nın eski manda toprakları Lübnan ve Suriye ile alakasını hiç kesmediği akılda tutulursa, Tlas'ın Ahmet Şara'nın geçici yönetiminden sonra ülkeyi omuzlayacak tecrübeli lider adayı gibi bir vazife için sahneye sürülmesi gayet mümkün. Fransa böyle zayıf bir ata oynar mı? Oynar. Neden oynamasın? Can çıkar, huy çıkmaz. Taha Kılınç, Yeni Şafak. Taha Kılınç, Baraj ve Ötesi. Etiyopya, yapımı neredeyse beş milyar dolara mal olan Büyük Etiyopya Rönesans Barajı'nı geçtiğimiz salı günü hizmete açtı. Nil'in iki ana kolundan Mavi Nil üzerine inşa edilen barajın yapımına iki bin on birde başlanmıştı. Afrika'nın en büyük hidroelektrik tesislerinden biri olan C E R T, Etiyopya hükümetinin bundan sonra uygulamayı planladığı çok sayıda mega projenin ilki. Nitekim Başbakan Abiy Ahmet açılışta yaptığı konuşmada şunları ifade etti. Barajın tamamlanmasıyla ülkemizin tarihinde yeni bir dönem başladı. Şimdi sırada tamamen barışçıl amaçlarla kullanılacak bir nükleer santralin inşası var. Baraj bize muhteşem bir zenginlik getirecek, yalvarma dönemi artık bitti.
Ahmet ayrıca başkent Addis Ababa'da yıllık altmış milyon yolcu kapasiteli yeni bir havaalanı yapacaklarını, doğalgaz ve petrol sondajlarıyla alakalı girişimlerde bulunacaklarını kaydetti. CERD bölge ülkeleri tarafından da heyecanla karşılandı. Kenya Devlet Başkanı William Ruto, barajın Afrika halklarının kendi kaderlerini tayin edebilecekleri gerçeğinin somut bir kanıtı olduğunu belirtti. Güney Sudan Devlet Başkanı Salva Kiir, CERD'i birliğin, adanmışlığın ve kararlılığın sembolü olarak tanımlarken, Cibuti Devlet Başkanı İsmail Ömer Guelleh'ten Büyük Zafer Günü yorumu geldi. Ancak tüm bu siyasi liderlerin toz pembe yorumlarının ötesinde, CERD'in devreye girmesinin meydana getireceği sonuçlardan direkt biçimde etkilenecek olan iki ülke, Mısır ve Sudan, projeye son derece tepkili. Kahire ve Hartum hükümetleri adına geçtiğimiz hafta yapılan ortak açıklamada Etiyopya'nın tek taraflı eylemleri açık bir dille kınanmış, CERD'in bölgesel barış ve istikrara karşı tehdit olduğunun altı çizilmişti. Beyaz Nil ve Mavi Nil'in birleşim noktası olan Hartum, şu anda içinde bulunduğu olağanüstü savaş şartları sebebiyle Etiyopya'ya herhangi bir baskı veya dayatma uygulayabilecek durumda değil. Ancak Mısır yönetimi bütün imkanlarıyla Etiyopya'nın CERD projesi vasıtasıyla elde ettiği üstünlüğü aşındırma peşinde. Nüfusunun yüzde doksanı Nil Nehri'nin taşıdığı suya doğrudan bağımlı olan Mısır, CERD'i bu açıdan bir hayat memat meselesi şeklinde değerlendiriyor. Büyük Britanya İmparatorluğu'nun Doğu Afrika'da aktif biçimde varlık gösterdiği bir dönemde bin dokuz yüz yirmi dokuzda imzalanan bölgesel anlaşma, Nil sularında aslan payını Mısır'a tahsis etmişti. Kral Faruk devrildikten sonra Cemal Abdülnasır döneminde inşa edilen Asvan Barajı'yla Nil'i adeta tahakkümü altına alan Mısır, sonraki yıllarda İngilizlerin kendisine sunduğu payı korumaya odaklanmıştı. Öyle ki bin dokuz yüz yetmişlerde dönemin Mısır Cumhurbaşkanı Enver Sedat, bin dokuz yüz yirmi dokuz Anlaşması'nın ihlalini savaş sebebi sayacaklarını belirterek Nil havzasındaki ülkelere gözdağı bile vermişti. Ancak aradan geçen zaman zarfında hem Nil havzasında hem de Afrika'da dengeler ciddi biçimde değişti. İngiltere fiilen sahadan çekildi. Son yıllarda Çin altyapı alanında ana aktörlerden birine dönüşürken, Etiyopya'da bilhassa İsrail'le ilişkilerini derinleştirerek önceki yıllarda ulaşamadığı uluslararası mahfillerle doğrudan temasa geçmeye başladı. Dolayısıyla CERD bağlamında İsrail de Mısır'ın karşısında konumlanmış bulunuyor. Barajın finansman sürecinde ve güvenliğinin sağlanmasında İsrail'in kritik bir rol oynadığı zaten biliniyor. Mısır bin dokuz yüz yetmiş dokuzda imzalanan Camp David Anlaşması sebebiyle İsrail'le ilişkilerini rayında ve dengede tutmaya çalışırken, İsrail tarafının Mısır'a karşı hiçbir sorumluluk hissetmediği görülüyor.
İsrail, Gazze ve Filistin'de Mısır'ın elini kolunu bağlıyor. Nil Havzası'nda da Mısır'ın altını oymayı sürdürüyor. Böyle bir düzlemde Mısır'ın ta bin dokuz yüz yirmilerin kolonyal atmosferinde imzalanan tarih dışı kalmış anlaşmalarla Nil üzerinde tahakküm iddia etmesi gerçeklikten gayet uzak. İsrail bu durumun farkında olduğu için Mısır'ı zayıflatacak her türlü adımı gözünü kırpmadan atıyor. İsrail'le kol kola yürümek on yıllardır Mısır'a hiçbir şey kazandırmadı. Aksine enerji ve kan kaybettirdi. İsrail'in Mısır'ın güçlenmemesi için her şeyi yaptığı da gün gibi ortada. Cert, daha fazla vakit kaybetmeden ve geç olmadan doğru bir istikamette yeniden konumlanması için Mısır'a bir ikaz aslında. Kahire'deki karar vericilerin bu ikazı net biçimde okuması ve gereğini yapması İslam dünyasında maşer vicdanın ortak temennisi. Taha Kılınç, Yeni Şafak.